Herkese yeniden merhaba. Bugün evde çocuklarla yapabileceğiniz çok basit etkinlikler önereceğim. Etkinliğimizde kullanacağımız malzemeler burada gördüğünüz gibi çok basit, herkesin evinde olabilecek malzemeler. İlk önce A4 kağıdımızı alıyoruz. Evinizde hangi kalemler varsa onları şöyle güzel dökün. Bunu çocuğunuza da yapabilirsiniz. Her alana böyle boşluk bırakacak şekilde hayvan resimleri ya da araba olabilir, başka yiyecek olabilir. Bunları çiziyoruz. Burada şekilleri siz çizip ondan sonra çocuğa boyatabilirsiniz ya da çocukla direkt çizebilirsiniz. Bu da bir etkinlik. İnce motor becerileri gelişir çocuğun. Resimleri çizdikten sonra bu renkli kağıtlarımızla bunların üstünü kapatacak şekilde kareler keselim. Karelerimizi kestikten sonra sadece şu kenarlarına yapıştırıcı sürelim. Ortası boş kalsın. Ortasını yapıştırmayın. Evet, hepsini yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra arkayı kesmemeye dikkat ederek sadece şu renkli kısımların ortasına birer makasla bir çentik atalım. Çentikleri yapıştırmadan önce açsaydık daha güzel olacaktı aslında. Siz ben gibi yapmayın. Ben de sonradan akıl ettim. Bu açtığımız küçük deliklerden kağıtları birazcık şöyle kaldıralım ki çocuklar rahat tutup yırtabilsin. Şimdi oyunumuzda altına çizdiğimiz resimleri bakalım ne varmış diye açıyoruz. Aa, bir civciv.
Aa, bir üzüm. İlk etkinliğimiz bu şekildeydi. Bunu çoğaltabilirsiniz. İsterseniz şu arkaya kullandığımız A4 kağıdını daha kalın bir şey de kullanabilirsiniz. Karar sizin. İkinci etkinliğimizde ise kullanacağımız malzemeler bir bulaşık süngeri. Evinizde mutlaka vardır yedekte. Bir de pomponlar. Pomponunuz yoksa daha küçük küçük bunun içine sığabilecek eşyalar da olabilir. Çocuğunuzun küçük oyuncakları varsa onlar da eğlenceli olur. Süngerimize biraz derin ve küçük kesiler atıyoruz bu şekilde. Oyuncağımızın ya da pomponumuzun girebileceği şekilde olsun. Bu şekilde kesikler attık. Şimdi bunları içine yerleştiriyoruz. Sarı koymayalım. Süngerimiz sarı. Etkinliğimiz bu kadar aslında. Bunu yaptıktan sonra çocuğa veriyorsunuz. Çocuk da bunun içinden bunları böyle çıkartmaya çalışıyor. Çocuk bunlarla uğraşırken siz de tezgahta bulaşıklarınızı rahat rahat yıkayabilirsiniz. Çocuk oyalama garantili oyun. Ah, koptu. Üçüncü etkinliğimizde ise bir poşet dosya, herhangi renkte bir kağıt fark etmez, mavi olmasına gerek yok. Yine pomponlar, bant ve makas. Bir tane A4 kağıdımız olsun dosyanın içine koyabileceğimiz şekilde. Şimdi bu mavi kağıtla bir tane bulut yapacağım. Bulutumuzu buraya yapıştıralım. Daha sonra elimizdeki pomponun rengi kadar buraya çizikler atacağız. Ve uçlarına da birer tane yuvarlak çizip onları boyayacağız. Daha sonra kağıdımızı poşet dosyanın içine koyuyoruz. Pomponlarımızı da içine atıyoruz. Şu üst kısmını da koli bandıyla bantlıyoruz.
Etkinliğimiz bu şekilde. Şimdi buradakileri renklerine göre ilerletiyoruz. Etkinliğimiz bu şekilde gayet basit, evde yapabileceğiniz bir etkinlik.